Efendi. Sağ olasın. Hızır gibi yetiştiniz.
Estağfurullah. Kişi her şeyden kaçar ama kaderinden kaçamaz. Ya Şafi. Evvelden ne vakit nerede olacağımız bellidir. Sınavda bellidir. Sorularda.
Eyvallah. Sınav da bellidir. Sorular da.
Öyle ama iş ki kul sınavda olduğunu unutmaya. O sınav ki iç içedir. Adalet ile sınanırsın. Makam ile sınanırsın. Akçe ile sınanırsın. Aşk ile sınanırsın. Ya o sınavı geçer, yoluna devam edersin, ya o sınavla bir aklını da kaybeder, mecnun olursun. Madem ki Hak Çalap yolumuzu birledi, ister misiniz size bir sır vereyim?
İsteriz. Ee, isterim yani ben.
Lütfedersiniz Derviş Efendi.
Şu yarayı açan, hem de dağlayan bu kılıç var ya, nasıl bir nesne ise aşk da bir nesnedir. Hem de öyle bir nesnedir ki değmelere verilmez. Ne çelik, ne bakır, ne gümüş, ne altın, ne zümrütü yakutlar. Aşktan kıymetli hiçbir nesne yoktur.
Aşk, o bir güneşe benzer. Aşkı olmayanın gönlü taşa benzer. Taş gönülde ne biter? Nasıl ki güneş vurduğu toprağı ısıtır, karanlığı ışıtır. Aşk da tıpkı öyledir. Hamlığını giderir, ciğerini pişirir, erdirir. Güneşten nasiplenmeyen meyve olur mu? Ölür. Aşktan nasiplenmeyen varlık da olmaz. Ölür. Madem en kıymetli nesne aşk, o vakit en çetin sınavda onunla olsa gerek. Beyoğlu, şimdi dersin ki bize bu sırrı niye verdin ey derviş? Aşksız yürekler, taş gönüller. Bu cihanda fitne fesattan gayrı hiçbir şey vermez de ondan.